Evet, alana intikal ettik.
He? Saat kaç? Erman mı? Erman. Erman niye gidiyor? Erman. Aç.
Hop! Hop derken?
Sen kime hop diyorsun lan? He? Hayırdır birader? Ya anam! Sürpriz! Mustafa!
Erman nasıl ölü taklidi yapıyor bu?
Ne yapıyorsun lan çakallar?
Baskın basanın durumu.
Ulan o ne diyorum ya?
Oğlum bedava tatil var diye duyduk.
Oo. Vay arkadaş, nereden dedik bunu ya? Sen öyle söyledin biz gelmez mi?
Geçerli mi hala? Ne yapıyorsunuz?
Şeyi kapat, sinek girmesin içeri. <laughs> Ne yapıyorsun gençler?
Ulan seni. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün 6. günümüz mü ya? Kaçıncı günümüz? Nasıl 7 ya? 7 mi? 7. günün sabahından herkese merhaba. Bu sabah Korsan Koyun'un hemen yanında Gelidonya yolu üzerinde bir yerde konakladık. Bu arada ben de katıldım. Şaşırdınız mı? Şaşırmadınız tabii ki. Tabii ki şaşırmadınız. Çünkü ben olmadan yapamazlar. Abi dedi, olmuyor. Yapamıyoruz dedi. Gel dedi, gel. Gidemiyoruz dedi falan. Zaten her yeri arabayla gezmişler bensiz. İşte bütün kamp olanakları böyle her yerde.
Şu ormanın içerisi komple kamp alanı gelmişler. Burada paralı bir kamp yeri bulmuşlar. Yani doğayla iç içe olan insanlar aykırı şeyler bunlar. İşte geldim bakalım bir şekilde bir düzene sokacağım arkadaşları. Görüşürüz ilerleyen bölümlerde. Buyurun.
Ya size ne anlatıyor burada ya? Ne anlatıyor ya?
Buyurun, arabanızı getirdik, ondan bahsediyorum.
Her şey yalan. Her şey yalan. Gördüler. Arabaya kaç defa bindik? Bir.
<laughs> Hiçbiri de kayda almamışlar. <laughs> İşte arabayla geldik arkadaşları. Bu da Mustafa Bey. <laughs> Gözlüğü ve şekliyle.
Videonun en başında, yani bu senenin en başında saydırdığımız iki insan.
Ama tabii ki yine gelip biz kurtardık onları.
Lütfen tanıştırın. Lütfen tanıştırın.
Biz ikimiz.
Arkadaşlar bu ekip yaklaşık 150-160 kilometrelik yolun neredeyse 100 kilometresini arabayla kat etti. Lütfen ciddiye almayınız yani.
Ve dediler ki abi bu son bölümlerde araç bulmakta zorlanıyoruz. Ne olur gelin bize lojistik anlamda destek çıkın. Bak ne kadar kötü kötü videolarda böyle mi konuşuyoruz?
Laflar.
Arkadaş. Araç yolundan şöyle ayrılıyorsunuz, zaten şurada tabela var. Adrasan Likya yolunu gösteren bir tabela. Oradan Gelidonya Feneri'ne doğru tırmanışa başlıyoruz. Yes. Gelidonya Feneri'nin yanından çıkıyorsunuz arkadaşlar ama buradan manzara daha iyi olduğu için biz şuradan hop çıkıp tabelanın burada seyir terası gibi bir yer var. Buradan güzel pozlamalar yapılıyor genelde. Buraya geldik. Mutlaka buraya çıkın.
Hello.
Evet arkadaşlar. Likya'nın 11. gününden herkese merhabalar.
11 deme, şaşırtma ya. 7 7.
Görüyorsunuz. Çağlar yine ocak başını buldu.
Nar bunlar, nar.
Tabii tabii.
Yerleyelim abi.
Muhtemelen. Evet, böyle bir yerdeyiz. Uzun yürüyüşler sonunda buraya ulaştık.
<laughs> Arabayı
<laughs> Ben onu sileceğim. <laughs> Montajda atacağım. <laughs> Montajda atacağız onu, karıştırmayın. Evet, görüyorsunuz. Muhteşem bir yer. Şuradan geldik. Buradan mı geldik Çağlar?
soldan geldi.
Likya yolunda.
Oradan geliyorsun böyle.
Tamam, oradan geldik. Şuradan. Buradan geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika sedir ağaçları var. Çok güzel ağaçlar. Şuraya, burası çadır için de bu arada harika bir yer. Çadır kampı için biraz zemini temizlemek falan gerekiyor ama çok güzel. Burayı Çağlarlar 2-3 gün önce kamp yapacak bir yer ararken buldular. Gördüğünüz gibi yürüyüş rotamızın üzerinde, rotasının üzerinde. Yolu yürürlerken
Bu arada şunu da söyleyeyim abi, gel istersen.
burayı
Habib Avcı abiye tekrardan teşekkür ederiz. Biz ikinci defa izin aldık. Bugünlük yolu bitti. Burası hep hafızamızda kaldığı için bir de arkadaşlara da göstermek için Habib abiden izin aldık. Tekrar onun izniyle kullanabiliyoruz.
sağ olsun var olsun.
Sağ olsun.
Habib abiye teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Habib abiye teşekkürler.
Evet.
Kim bilir? Belki de bir gün değil, 2 gün, 3 gün, 4 gün, <laughs> 5 gün, 6 gün olmaz mı?
Hayır, yarın maç var.
<laughs> Yarın buradan Kaş'a gideceğiz arkadaşlar.
Önder bizi döver.
Görüyorsunuz. Burası içerisi. Salatamızı yaptık. Akşam bir rakı sofrası kuracağız.
Bunu etçiden aldım. Bunu ayrı
Tabii Erman gitti. Erman da gitti. Buradan Erman'a da selam olsun. Onun yerine yiyeceğim.
Yolu açık olsun.
O şu anda yolda muhtemelen.
Yağlı yağlı.
Yerken belki görüşürüz ya. Canınız çekmesin ama.
Kanka koyun ya da keçidir muhtemelen.
Evet arkadaşlar.
Büyük ümitlerle, hayallerle geldiğimiz yer de kar tipi Boran çıktı. Neyse şu arkadaşım bir şuraya bir ışık tutsana Çağlar. Arkadaşım paçaları. Mustafa bir gelsene. <laughs>
Yalnız bir dakika.
Çarıkla gezen çocuk. Kaç kat var Mustafa?
Altında bir tight var.
Evet.
Tamam mı? Mont.
Üzerinde pijama var.
Mont. Evet.
Alt kat mı? Üste geçiyoruz. Mont, polar, polar.
Polar. Polar. Tamam mı? Ondan sonra eşofman ve atlet.
Uzun kollu. <laughs> Atlet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 <laughs> kat var.
<laughs> Bir tane Erzurum dayı vardı. <laughs> Eskilerden bir video vardı.
Ve işte erkek. İşte bu erkek.
İç fanila.
İşte bu erkek. Kafasında benim şapkam var. O yüzden üşümüyor. <laughs> Bu erkek ateş başında olduğu için üşümüyor. Altında iki kat var.
Mustafa dışarıyla irtibatımız kesildi mi? Onu dışarı at.
Üstünde polar var. Üzerinde kaz tüyü bir mont var. Bende de gene benle Çağlar aşağı yukarı aynı pozisyondayız.
Ne gibi?
Ama Umut
Sonra işte yaşlılık böyle bir şey, en çok üşüyen benim.